Akupunktur noktasına uygulanan yöntemler nelerdir? Hepimizin bildiği gibi akupunktur iğneyle yapılan bir tedavi sistemidir ve en çok yaygın kullanılan da iğneyle yaptığımız akupunktur. İkincisi, iğneden korkan kişiler için lazer akupunkturu var. Işınlarla yapıyoruz. Bunun dışında ultrason dediğimiz ses dalgalarıyla yaptığımız akupunktur sistemi var. Ayrıca TENS adını verdiğimiz cildin bir takım alanlarına geçirgen küçük plaklar takılarak buraya yapılan elektriksel uyarılar da akupunktur sisteminin içine girer. Ayrıca cupping adını verdiğimiz, halkın arasında da bilinen kupa çekme tedavileri de bir akupunktur noktasını uyarma biçimidir. Ayrıca Tuina, Anmo veya Japonların Shiatsu adını verdiği masaj sistemleri de akupunktur noktalarını uyarmaya yöneliktir. Biz bu akupunktur noktalarına ayrıca küçük küçük bir takım ilaçlar enjeksiyon yaparak da uyarabiliriz.